Arkadaşlar iki eşitsizlik çarpılırken e, öncelikle bunları ayrı ayrı çarpacağız. Yani nasıl hocam? Mesela eksi beş ile önce eksi altıyı çarpacaksınız. otuz. Sonra eksi beş ile şuradaki artı beşi çarpacağım. Eksi yirmi beş. Aynı şeyi şimdi de bakın şurayı şöyle silelim. dördü alarak yapacağım. Yani şöyle yeşille aldım. dördü hem beş ile dört kere beş yirmi hem de eksi altı ile çarparsam eksi yirmi dört. Arkadaşlar şimdi A çarpı B diyelim. Bakınız. Şimdi burada dört sayıdan en küçüğünü sola, en büyüğünü de sağa yazacağız. Şimdi biz eksi yirmi beşi nasıl bulmuştuk? Eksi beş ile beşi çarpmıştık değil mi? Şöyle sola yazdım. otuzu nasıl bulmuştuk? Eksi beş ile eksi altıyı çarpmıştık. Şöyle yazdım. Yani eksi yirmi beş ile otuz arasındaki sayılar. Burada hangi sayılar var? Eksi yirmi dörtten başlar. yirmi dokuza kadar gider arkadaşlar. Burada da toplamda nasıl buluruz terim sayısını? Son terim eksi ilk terim artı bir. Şurası elli üç gelir. Artı bir yaparsam elli dört benim cevabım Ceyhan.